Sayın seyirciler, on Ağustos'taki Cumhurbaşkanı seçiminden alınan sonuç C H P'de tartışmalara yol açmıştı. Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığına en baştan beri karşı çıkan muhalifler sandıktan çıkan yüzde otuz sekizlik oy sonrası Kılıçdaroğlu'nu kurultay çağrısı, Kılıçdaroğlu'na kurultay çağrısı yapmıştı. Dün bu çağrıya C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olumlu yanıt verdi. Figen Kadercan C H P'de yaşananları parti yönetiminden bir isimle konuşacak. Ben de sözü kendisine ve konuğuna bırakıyorum.
Fatih konuğumuz C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, C H P'de yaşanan seçimden sonra yaşanan süreci kendisiyle değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle çok teşekkürler. Öncelikle size şu soruyu yöneltme, yöneltmek istiyorum. Sayın Muharrem İnce hezimet olarak değerlendirdi yüzde kırkın altında kalmasını İhsanoğlu'nun. Peki sizin görüşleriniz nelerdir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz hezimet olarak değerlendirmiyoruz. Tabii ki seçim süreciyle ilgili farklı düşünceler olacaktır. Arkadaşlarımızın farklı değerlendirmeleri de olacaktır. E, bu sürecin hezimet olarak değerlendirilmesi bize göre mümkün değil. Doğru da, doğru bir değerlendirme olduğunu düşünmüyoruz. E, mutlaka seçimin sonucunda e, hepimizin arzusu kazanmaktır. Kazanmak için çalıştık, kazanmak için mücadele ettik. Ama e, bugün e, gelinen tabloda Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nun yüzde otuz sekiz buçuk oy almış olması önemli bir şeydir. E, önemsenecek, önemsenmesi gereken ve bundan sonraki siyaset çizgimizde e, değerlendirilmesi gereken bir husustur. E, çok farklı değerlendirmeler var. E, tekrar baştan söylediğimi söylüyorum. Hepsine saygı duyuyorum arkadaşların ama saygı duymak başka bir şey, katılmak başka bir şey. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on beş yılında iktidar olmayı hedeflemesi e, gerekiyor. Bunu hepimiz söylüyoruz. Ortak söylediğimiz şey bu. E, fakat bu o yola nasıl gidileceği konusunda farklı değerlendirmeler var. Bazı arkadaşlarımız diyor ki Ee, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel kesimlerle e, bağını kurmaya ihtiyaç yoktur. E, tam tersi bir çizgiyle sadece e, laik cumhuriyet vurgusunun üzerinde yürüyerek iktidar olabileceğimizi düşünüyor. Laik cumhuriyet vurgusu Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel çizgisidir. Bundan vazgeçmemiz mümkün değil. Ama Türkiye'de kendisini gelenekçi muhafazakar olarak ta, e, tarif eden, e, aynı zamanda cumhuriyetçi, laik, modern laik olarak tarif eden önemli bir kesim var. Yani burada bu ayrışma üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni tarif etmeyi çok doğru bulmuyoruz. Bunun yerine en, en geniş kesimle kucaklaşabilecek bir adıma, büyük bir adıma ihtiyacı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. E, Bugüne kadar bir kısım arkadaşlarımızın söylediği vurguyu e, yaparak, Cumhuriyet Halk Partisi sadece o vurguyu yaparak yüzde yirmi yirmi birlerin üzerine çıkamadığımızı çok iyi görüyoruz. Bu şu demek değildir. Türk toplumu E, laiklik çizgisinden uzaklaşıyor, Cumhuriyet çizgisinden uzaklaşıyor demek değildir. Ama Türk toplumunun birçok değerleri var. Siyasal davranışı etkileyen birçok değerleri var. Bunların tamamını temsil etmek e, durumundayız. Cumhuriyet Halk Partisi e, Atatürk'ün kurduğu, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, demokrasiyi kuran, modern, laik, çizgide bir partidir. Bunu reddetmek mümkün değil ama Cumhuriyet Halk Partisi toplumun gelenekçi muhafazakar kesimlerini de önemseyen, bunları kucaklayan, modern laik çizgiyle gelenekçi muhafazakar çizgiyi buluşturabilecek bir partidir. Kuruluşunda da böyledir aslına bakarsanız. Kuvayi Milliye süreci bunun tam da e, en tipik örneğidir, ifadesidir. Bu çerçeveden baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on beş yılı ve önümüzdeki sürece hazırlanmasında önemli olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yaptığı çıkışı daha da büyüterek, daha da kucaklayıcı bir şekilde devam ettirmesidir. Bakın bu tablo son seçimde yüzde yirmi sekiz oy alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde otuz sekiz buçukla, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu demiyorum ama yüzde otuz sekiz buçukla parti içinden ve dışından buluşabildiği, kucaklaşabildiği bir tabloyu yaratmasını sağlamıştır. Bunu göz ardı etmemek gerekir. iki bin on beş yılında bu çerçevede aynı genişlemeyi, büyümeyi, her kesimle kucaklaşmayı, elinden tutmayı toplumun her kesiminin becerebildiğimizde ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yolunun buradan geçtiğine inanıyorum.
Yani siz diyorsunuz ki oylarımızı on puan yükselttik. Bundan sonraki süreçte yükseltmeye devam edersek iktidara gelebiliriz.
Şöyle diyorum, e, oylarımızı on puan yükselttik demek Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekmeleddin İhsanoğlu sadece bizim adayımızdır demektir. Bunu söylemiyorum. Sadece şunu söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi e, sadece kendi klasik oyuyla yetinmeyerek, kendisine sandıkta e, verilen oyla yetinmeyerek daha geniş bir oy tabanıyla buluşabileceğini denemiştir, başarmıştır. Bu çerçevede bir başarı söz konusudur. O kesimle kucaklaşabilmiştir. Yoksa her oy vereni Cumhuriyet Halk Partili demek haksızlık olur. Ancak şunu söyleyebiliriz. Her sandıkta artık Türkiye'de seçmen davranışları her seçimde farklı partilere akabiliyor, kayabiliyor. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu büyük buluşmayı yakalamış, bu tecrübeyi e, tatmış, yaşamış. Bu iki bin on beş yılında da daha geniş kesimleri kucaklayabileceğimiz, onların Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verebileceği e, bir iklimi, atmosferi yarattığını düşünüyorum.
Aslında bu da muhaliflerin çağrısına bir cevap niteliğinde oldu sizin için. O zaman ben o soruyu geçiyorum ve size kurultayla ilgili bir soru yöneltmek istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bugün bir, dün akşam bir açıklama yaptı, kurultayı toplayacağız diye.
Evet.
Peki bundan sonra süreç ne zaman, nasıl işler, nasıl, ne zaman toplanır kurultay sizce?
Şimdi Sayın Genel Başkanımız kurultay çağrısı yaptı. Tüzüğümüze göre Genel Başkan'ın kurultay çağrısı yapma yetkisi vardır. Kurultay çağrısını yapan e, parti organı da kurultayın gündemini ve tarihini belirler. Sayın Genel Başkanımız tüzüğümüz çerçevesinde e, önümüzdeki günlerde, bugün veya yarın, çok gecikeceğini de zannetmiyorum, kurultayın gündemi ve e, tarihini de açıklayacaktır. O çerçeveden sonra e, kurultay çerçevesinde e, Türkiye'nin dört bir yanından, seksen bir ilinden gelen delegelerimizle e, kurultayımızı yapacağız e, ve bu e, nokta bu bugüne kadar e, birçok arkadaşımızın kurultay toplansın e, şeklindeki çağrısı da e, imza toplamaya gerek bırakmadan doğrudan Genel Başkanımızın çağrısıyla tamamlanmıştır. Zaten görülen tablo o ki E, partinin e, kurultay delegelerinde, parti tabanında bir kurultay talebi yoktur. Şu ana kadar yoktu. Ee, arkadaşlarımızın, çağrı yapan arkadaşlarımızın bu noktada imza toplayamayacakları da ortaya çıktı.
Zaten beş yüz küsür imzaya tekabül ediyor bu, evet.
beş yüz seksen altı yaklaşık tahmini beş yüz seksen altı imza gerekiyor. Arkadaşlarımızın bunu toplayamayacakları, toplamakta zorluk çekecekleri e, tablosu ortaya çıkınca Sayın Genel Başkanımız madem böyle bir çağrı vardır, ben Genel Başkan olarak yetkimi kullanıp çağırıyorum, e, böyle bir talep varsa biz sayılarla e, meşgul olmayalım dedi ve böyle bir çağrıyı yaptı. Ben e, parti kurultayının hayırlı olacağını e, biliyorum, düşünüyorum, inanıyorum e, ve diliyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylar konusunda deneyimli bir partidir. Bizim kurultaydan hiçbir dönem korkmamışızdır. Zaman zaman bu sebeple eleştirilmişizdir Kurultaylar Partisi diye. Halbuki kurultaylar, kurultay yapmak bir parti için utanılacak, sakı, sakınılacak, sakınılacak bir şey değildir. Kurultay parti tabanının en önemli iradesinin şekillendiği noktadır. E, tekrar ediyorum, parti tabanında bir kurultay talebi yoktu. Ancak bazı arkadaşlarımızın kurultayla ilgili beklentisi vardı. Bu tartışmayı uzun süre devam ettirmeyi Sayın Genel Başkanımız da uygun bulmadı ve kendi tüzükten kaynaklanan yetkisiyle kurultayı topladı. Yakın zamanda bitiririz bunu.
Peki Sayın Muharrem İnce de aday olduğunu açıkladı dün meclisteki toplantısında, genel başkanlık yarışına katılacağının mesajını verdi. Sizce başka katılan olur mu? Nasıl işler bu süreç? Ne olur?
Olabilir, yani hayırlı olsun. Cumhurba- e, Genel Başkanlık yarışına katılan bütün arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Ee, kurultay delegeleri bir genel başkan değişikliği talebi varsa bunu sandığa gider, özgür iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi e, geleneğine uygun bir şekilde sandıkta ortaya çıkar bu talep. Biz görülen tablo Sayın Genel Başkan'a güvenin tam olduğu noktasında e, o tabloyu görüyoruz ama e, sonuçta bir kurultay kararı e, çıkacak. E, seçimli kurultayı muhtemelen isteyecek Sayın Genel Başkan, görülen tabloda o. Ee, Sayın Muharrem İnce bizim grup başkan vekilliğimizi yapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmeti, emekleri geçmiş bir arkadaşımızdır. Türkiye'de ve parti tabanında sevilen, tanınan bir arkadaşımızdır. Ee, arkadaşımızın adaylığından hiçbir partili arkadaşımız, Sayın Genel Başkan dahil olmak üzere rahatsız olmaz. Kendisi de parti çizgisine uygun, yakışan bir e, kampanya dönemi yürütür, yürütecektir. E, adaylığını kesin olarak e, aday adaylığını açıkladıktan sonra da başka aday arkadaşlarımız da çıkabilir. E, dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok nitelikli arkadaşlarımız var. Bunların içerisinden kurultay bir karar verecektir. Şu anda görülen tablo Sayın Genel Başkan'ın e, güçlü bir mutabakatla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak görevine devam etmesi arzusunun yaygın bir şekilde ifade edildiğidir parti tabanından, ama son kararı kurultay verecektir.
Efendim, Pazar günü M Y K toplanacak C H P'de. Bir hafta içerisinde ikinci toplantısı olacak bu. E, gündem maddesi ne olacak M Y K'da? Kurultay olur mu?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim, bu toplantı kurultayla ilgili bir toplantı değildi. Bu toplantıyı son M Y K toplantısında e, özel olarak ferah bir gün, pazar günü birçok birçok e, işten, e, meclis çalışmaları da bir e, Dan da arınıp birçok arkadaşımızın önceden hazırlanarak esas itibariyle iki bin on beş yılının planlayacağı, partinin iki bin on beş yılındaki seçimlere hazırlığı, siyaset çizgisi, geleceğin planlanması çerçevesinde çok geniş bir toplantı. O düşündüğümüz toplantı kurultay gündemli bir toplantı değildi. Ha, ama e, kurultay açıklaması yapıldı. Kurultay gündeme gelir mi? Belki sohbet sırasında gelebilir ama toplantının gündemi kurultay değil. Yani onun üzerinde yürümüş bir şey değil. Biz geleceğe bakıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra özellikle iki bin on beş yılında yapılacak genel seçimlerde Türkiye'nin ihtiyaçları nelerdir? Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ihtiyaçlar çerçevesinde nasıl bir çizgi izlenecek? Bu konuda geniş bir beyin fırtınası çerçevesinde yürüteceğimiz bir çalışma olacak.
Efendim son bir soru yöneltmek istiyorum size. Sayın Muharrem İnce meclisteki açıklamasında aslında çocukluğundan beri C H P'nin içerisinde olduğunu e, ama buna rağmen zehir zemberek açıklamalar yaptı C H P hakkında. Mesela bu kafayla gidilirse iki yüz elli yıl daha iktidara gelemeyiz biz dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Arkadaşınıza ne cevap vermek istiyorsunuz bu noktada?
Şimdi, şimdi arkadaşımıza cevap vermeyi bizim hem milletvekili arkadaşımız, hem grup başkan vekilimiz, hem birlikte çalıştığımız arkadaşımız Sayın Muharrem İnce'nin tarzı zehir zemberek bir tarzdır. Biz o tarza alışığız. O tarzdan biz rahatsız olmayız. O tarzdan A K P rahatsız oluyor, iktidar rahatsız oluyor. O tarzını orada da parlamentoda da meclis çalışmalarında da başarılı bir şekilde yürütüyor. Biz e, Sayın İnce'nin tarzından rahatsız olmayız. Oradan A K P rahatsız olsun, orası rahatsız olur.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet Fatih, konuğumuz Bülent Tezcan'dı, C H P Genel Başkan Yardımcısı. Sözü tekrar sana bırakıyorum.